Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte The Wolf oynayacağız. Yani bir nasıl söylüyorlar yani hayvan olma simülatör oyunlarını deneyeceğiz. Mobil oyun bu arada. İnternet yani Google Play Market'ten yükleyebilirsiniz. Ortalama 300 değil de 450 MB falan yer kaplıyor oyun. Telefonda. Tamam. Gidelim bebeğim, şuradan gittim. Buradan git. Bu arada ben kendim hızlandırdım arkadaşlar. Bu sayede sizin de canınız sıkılmaz. Şunları al bakalım lan. Çünkü oyun bayağı yavaş, hızlandırmak bayağı iyi. Artık ben ne söylediysem. Neyse. Zaten böyle oyunlar kısa kısa tutmaya çalışıyorum. Sizin de canınızı pek de sıkmak istemiyorum zaten. Gördüğünüz gibi seviye atladık lan. Harika lan. Şimdi şuradan gidelim buradan. Abi güzel ilerliyoruz. Onu söyleyeyim ben. Şuradan gidelim. Koyun mu? Ulan koyun bize nasıl saldırabilir? 2-2 vuruyor bize. Burada oyundaki galiba en güçlü olan, sen niye gitmedin mi? En güçlü yaratık ayı, bir de gergedan bildiğim kadarıyla. Tabi kurtlar da birbiriyle savaşabilir ama biz bunun yani oyuncular pek fazla. Bence şu ana kadar harika ilerledik. O değil de 3 koyun vs ben. Elbette ben kazanırım. Böyle oyunların devamı gelmesi istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz ve arkadaşlar atom bombasından bile daha hızlı gidiyorum şu anda. Bunun arkasına baksanıza. Neyse şimdi ise bu şelalenin öbüründe, yani öbürüne gitmeyeceğiz de. Çok güçlü askerler olan gergedanlar da, gergedan mı şimdi ne mi? Savaşıyoruz. Dara dara dara. O canımız gidiyor, canımız gidiyor. Canımız gitti. Ha bu kötü oldu. Kaç evladım kaç. Kaç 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 kaç. Güzel. Abone olup like atıp yorumlara bir şey yazmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.